Evet çocuklar. Bugün arkadaşlarımızın dil şöleni olduğu için 3 kişi yapacağız bugün dersimizi. Evet, çok az. Biliyorum, çok az kişi ancak artık yapacağız. Evet, onların bilmediği bir konuyu yapacağız. Ve onlar bunu öğrenemeyecek. Bence burada olduğunuza mutlu olun. Uy, neden mutlu olayım ki? Şöyle seçeceğim. Ne dedim bakayım sen? Şöyle seçmek çok da güzel bir şey değil. Her gün geliyorsun, evde provalar yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ama öğretmenim dersten filan alıyorlar. Çok güzel bence. Evet, bence de öğretmenim çok güzel. Doğru, çok güzel. Çocuklar, onlar bir sürü konuyu kaçıracaklar. Bunun farkındasınız değil mi? Doğru öğretmenim, doğru öğretmenim, doğru öğretmenim. Şimdi bakın, biri gelecek biliyorum. Biri gelecek. Ah, ah, çok susadım, çok susadım. Hemen, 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 hemen suyumu açmam lazım. Tamam iç kızım. Gel bakayım. Su. Ah, içtim. Hemen, hemen, hadi ben gidiyorum kızım. Kızım. Efendim hocam. Efendim hocam. Kızım gitmesen de kalsan. Öğretmenim gitmem lazım. Yarın zaten. Gitmeyeceksin. Gideceğim hocam. Öf. İnsanlara bir şey anlatmak ne kadar zor. Terbiyesiz. Ne terbiyesiz ya bu. Neyse. Ay. Böyle bir geçsem iyi olur. Çocuklar toplayın şu sınıfı. Çok pis. Bakın ayağıma şey yapıştı. Pis bir şey yapıştı. Ay. Kusmuk. Hemen toplayayım hemen. Ay, iğrenç hop. Of. Onu biraz zor geçti. Kızım sıramı düzelt bakayım. Tamam hocam. Bu kadar zaten pislik. Tamam kızım, onları hemen çöp kutusuna atarız. Kolay olur. Çöp kutusuna. Bunlar geri dönüştürebilir öğretmenim. Kızım. Benden iyi mi bileceksin? Bunlar pis gazozlar. Doğru.
Ay sıkıştı. Neyse öğretmenim. Çocuğum sen bugün neden serbest giyindin? Öğretmenim serbest giyinmedim. Hep böyle değil miyim? Kızım sen hiç böyle giyinmezsin. Habire saçını açıp geliyorsun. Yo öğretmenim ben böyle geliyorum. Evet öğretmenim hep böyle geliyor. Değil mi? Öğretmenim hep böyle geliyor bakın. Hatta okul fotoğrafında da böyle gelmişti. Biliyorsunuz. İzleyicilerimiz de biliyor. Doğru. Evet öğretmenim ben şey giymedim. Neyse kızım ben gerizekalı mıyım bilmeyeceğiz. Uf, öğretmenim ya of. Bana oflama, puflama, öfleme. Ne yapacağım? Aç bakayım defterini. Ödevini yaptın mı? Yaptım. Bakacağım. İnanmayacağım hiçbir şey. Burada. Bak şurada bir sorun yanlış. Ben 1 artı 1 3 değil 2 2 2 yaptım ben oraya. Oraya 4 yapmışsın kızım. 2 biliyorum ben de. 4 yapmışsın oraya. Ben bu başka sorunun şeysin. Neden o zaman o sorunun altına yapmıyorsun da başka soruları yapıyorsun? Öğretmenim yer kalmamıştı, siz istediğiniz yeri yapabilirsiniz diyordunuz. Farkındasınız değil mi diyordunuz. Üf, kızım sen hep doğru olanı yap. Sen hiçbir şey anlamıyorsun zaten. Allah seni. Evet çocuklar. Birazcık gelirsiniz mutlu olacağım. Tamam mı öğretmenim? <laughs> Öğretmenim. Öğretmenim. Ama bir şey mi oldu Twilight'cığım? Öğretmenim. Fluttershy bana tekme attı. Uydurma. Atmadım. Fluttershy annene 0 veririm. Ya atmadım ya. Atladım, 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 atladım. Atladım öğretmenim. Kızım attı diyor. Attı, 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 atmış, aptal. Gel bakayım hemen müdüre gidiyoruz. Hemen müdüre gidiyoruz. Oh, kapak olsun dedi. İyi söyledin. Ya Ne vuruyorsun arkadaşına? Gel canım benim. Terbiyesiz. Gel bakayım. Müdüre gidiyoruz. Uf. Uf ya. Uf. Uf ya. Uf. Uf. Sevmiyorum sizi. Sevmiyorum. Bakayım. Müdüre. Çağıracağım onu. Dur şu bakayım şurada. Gelin hocam. Şurada yaramaz. Hep sizin suçunuz şerefsiz ki sevmiyorum ben seni. Sevmiyorum. Sevme bana ne? Sen bana çelme attın. Çelme. Dıt. Küfür ettim orada. Ne diyorsun anlayamadım. Gider misin şuradan? Ya evet, bir de bana yine vuruyorsun. Sen çok terbiyesiz bir kızsın. Hani masum olan bendim canım benim. Hı? Hocam bak hala tipi. Gel bakayım kız buraya. Gel bakayım. Terbiyesiz. Sen neden arkadaşına çifte atıyorsun? O ölürse ailen seni öldürür, bir vıcık yapar ki. Öğretmenim ya ben ona bir şey yapmıyordum. Kızım nasıl oldu o zaman bu? Ya öğretmenim bakın şimdi size onu da iyi anlatayım. Öğretmenim ödevime bakıyordum. Evet biliyoruz oraları. Öğretmenim ödevime bakıyordum. Sonra orada öğretmenim galiba yanlışlıkla ben bir şey yaptım. Öğretmenim o yanlış anladı. Şimdi bunun ödevine bakıyordu. Hepsi sıfır, hepsi kötü. Sonra bu geldi. Bana gücünü gösterdi. Durma. Bana öğretmenim ya yanlış anlatıyor. Gider misin? Bak hala burada. Öğretmenim hepsi sıfırda. Karnene sıfır veririm dedi hatta. Sonra sinirini benden çıkardı. Bana bir çelme taktı. Ben böyle yere düştüm. Sonra kanatlarımı böyle çırpınmaya başladım. Bir deniz kız gibi böyle böyle. Anladınız mı? Şey kızım abartılı mı kullanıyorsun sen, deniz kızı değilsin. Böyle miydi? Böyle. Ve yine düştüm. Dövme kolyemi alacaktı. Kolyesini mi çaldın kızın? Hayır öğretmenim çalmadım. Bakın şeyinde duruyor. Böyle Yerde yatarken çıkarmış takmış. Şimdi takıyor. Takmıyorum hocam. Size bir şey göstermek istiyorum. Git bakayım şuradan. Git. Git. Git bakayım şuradan. Hocam şimdi bunu kolyesini bir kırar mısınız? Tamam kırayım. Ne olacak? Bir dakika arkadaşlar. Kırdım. Kırdım, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne oldu şimdi? Aa, kamera bu. Bakayım. <gasps> Twilight gel bakayım buraya. Gel bakayım. Efendim öğretmenim. Anladınız mı? Sen gel bakayım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne kızım? Öğretmenim kamera şeklinde bir tane şey. Özlem'in şeyi. Ver bakayım. Bu ne biliyor musun? Bu kamera. Sen insanları bununla kameraya dinletiyor muydun? Pis. Pis. İşte bu terbiyesiz. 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 Bak. Sen de terbiyesizin tek çıktın. Fluttershy'cim. Gel bakayım. Tamam. Geç yerine. Geç sıranı kızım. Gel bakayım. Baş müdürü çağıracağım. Baş müdür gel bakayım buraya. Of, ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Her gün bir sorun. Her gün, her gün bir sorun. Efendim. Ya bak bu kız kamerayla kişileri dinletiyormuş ve ailesine şikayet ediyormuş. Hayır öğretmenim, yapmıyorum böyle bir şey. Süs mü bakayım, ver bakayım şunu. Dur lan şurada düzgün bebe. Hayır bu gerçek. Evet bu gerçek kızım. Gerçek. Gerçek değil. Öğretmenim bakın kamerada bir şeyler dinleteyim mi? Hiçbir şey yok. Çık. Ya evet öğretmenim bizi sevmiyorum ya. Bizi hiç sevmiyor. Bizden nefret ediyor. Ben öğretmenim bok gibi. Benim öğretmenim geri zekalı. Bunu sen dedin. Dedin mi bunu sen? Dedin mi? Ah yürü git. Aman, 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 aman. Bu bende kalabilir mi hocam? Hayır, aileni çağıracağım. Hocam lütfen. Ya canım benim. Ay, çocuğum benim. Gel aileni çağıracağım. Gel bakayım.
Heh. Tamam. Ha ha ha. Ver bakayım. Kolye de bende dursun. Takarım. Sevgilime hediye ederim. Ha ha. Hayır hocam lütfen. Hediye edeceğim canım benim. Hediye. Sen bu pisliği yapınca tabii. Geç lan yerine. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım.
Bu da bugünlük bu kadar. Devam etmeyecek.
Bay bay.